Şimdi Minecraft'ta sizinle ev yapacağız. Evimin içine dolap yapmayı nasıl gösterelim bakalım. Şimdi Minecraft'a gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz hangi dünyaya gireceğiz biliyor musunuz? Şuna gireceğiz. Şimdi benim arkadaşım diye birisi gelecek. Çok açılsın bakalım. Bekleyelim. Alperen eşek. Şaka yaptım arkadaşlar. Bakın. Burası evler. Ev yapmışlar. Bu arada şaka yaptım. Bu evleri ben yaptım. Üst katlı, üst katlı, üst katlı, üst katlı. Gördün mü? Çok tatlı. Hadi şimdi biz evimize yapalım. İlk önce dolap yapmayı gösterelim. Ben kendimi göstereyim size. Bakın şimdi. O kadar tatlı değil mi? <laughs> Arkadaşlar. Şu an şimdi eşyalarımızı gösterelim. Nerede eşyalarımız bakalım. Çok iyi bakıyorum ben. Bütün renkler var. Siz de seçip alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hangi renkleri alalım? Beyaz olduğu için beyaz alalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eskileri geçelim. Yanlış söyledim, özür dilerim. Şimdi neyi alacağız? Çubuk alacağız. De şunu alacağız. Şimdi arkadaşlar dolabı ay ışık koydum. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu üstü. Ay koyamadım arkadaşlar.
Şurayı kıralım bak. Heh, tamam. Ay, halıları kıralım buradaki arkadaşlar. Şimdi dolabımız hazır olacak. Çubuğu koyamıyoruz. Başka çubuk alacağız. Şu çubuğu alacakmışız. Koy. Arkadaşlar koyamıyorum. Ve eğilik kalmış. Bakın dolabımız hazır. Tıklıyorum. Açılıyor. Arkadaşlar şimdi biz aşağı gidelim. Ben size şehrimi göstereyim. Bakın. Minecraft Parodileri şehri. Hadi gelin biraz kayalım. Havuza gidiyorum biraz. Aa, Creeper kaç kaç. Çok güzel arkadaşlar. Çok az süremiz kaldı. Birazdan bitecek. O yüzden biraz kaymaya gidelim dedim. Bakın havuz. Bakın orada kaydıraklar var. Gelin kaydıraklardan kayalım. Şuradan çıkalım. Kaydırakların arkasında zombiler var. Arkadaşlar reklam oldu. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim artık reklamda. Bay bay.